Benimki sallanıyor. Emre ile beraber Forest oynuyoruz. Uçağımız giderken düşüyor. Hadi bakalım.
Tamam, ben oyundayım. Girdim şu an. Bak arkadan gene o kutuyu almayı unutma.
Tamam. Ha yerli. Ne yapıyor bu?
O, senin çocuğunu da mı kaçırdılar?
Çocuğu götürüyor.
O çocuk senin yanında değil miydi? Ha yok, sen normal şeysin.
Çocuğu götürdüğünü gördüm.
O benim çocuğum kanka. Görevimiz benim çocuğumu kurtarmak.
Şimdi buradan ben kendi mouse şeyinden ayarlayayım, tamam. Her şeyi alıyorum.
Uçağın...
Farkındayım, sıkıntı yok da. Hemen geliyorlar mıydı?
Yok, hemen gelmiyorlar da ne kadar hızlı ev yaparsak o kadar iyi.
Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Forest oynuyoruz. Yanımda Emre var. Evet mi Emre? Merhaba de arkadaşlar. Bakalım hadi bakalım. <laughs>
Heyecan yaptım kanka, merhaba.
Merhaba. Hay. Hay.
Ay ay, tamam.
Hay. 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 Bu videoyu çektiğimizde tarihler neyi gösteriyor bakalım. 31 Aralık 23.30'u gösteriyor. Elime bir kuş kondu. Bu da pek hayra alamet değildir herhalde sanırım.
Yani o hayra alamet kanka. <laughs> Hadi. Hızlıca valizleri toplayalım.
Şimdi
Bilmiyorsun değil mi?
çok bilmiyorum yani.
<laughs>
Tırsıyorum. Çok korku, gerilim oyunu oynamıyorum hiç yani. Tırsığım için bu ilk.
Dünkü mağarada fark ettim ben onu.
Evet. Yani korkabiliriz. Çok alışkın değilim böyle bir şeylerin aniden çıkmasına. Mağaraya girdiğimizde şeyleri, ekran ışığını falan açayım da unutmazsam.
Kanka aşağı gel. Aşağıda kumaş var. Hadi gidelim.
Oit. Bak burasıymış ha. Şu taşın kayanın üstüne koyabiliyorsun.
<laughs>
Şimdi bu teknede yatak yeri vardı. Bir de liste mi çıkıyordu? Ne? Bir yazı çıkıyordu. Ya simidi de tam yerine koymuşlar arkadaş. Bir dergi, bu yatın şeyi çıkmış.
Lan takıl.
Yok yok, diğer taraf. Bir tane aranıyor şeyi var. I'ya basarak o iki tane birden kola içtim. Eyvallah. Bu kapı açıktı sanki ya.
Ha, kayıp.
Allah Allah.
Alkol fullse molotof
Aynen öyle. Tamam. Aa, bir tane canavar resmi.
kanka.
Raflardan çikolatalar al. Bir tane daha resim, bu da aynen ayıcık.
Mo?
Şunları pişirelim.
Evet, evimiz hazır.
Kanka yemek pişirdiğim ateşte ceset yakıyorum şu an.
<clears throat> Hijyenik.
Aşırı hijyenik.
Çok hijyenik. 59 dakika olmuş. Şu anda tam 1 saat.
Tamam. Cesetlerimiz yanıyorken sen de kapanışı yap.
Evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadar olsun. Evimizi kurduk. Yemeğimizi hazırladık. Kemiklerimiz pişiyor. Birkaç tane... Ne oluyor lan?
Yanmadın da ateşe yaklaştın.
Yanar gibi oldum. Burada evimizin içinde bitirelim. Evimiz böyle gördüğünüz gibi. Evet, videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve beni desteklemeyi, Emre'yi de desteklemeyi unutmayın.
Hadi uyuyalım.
Onun kanalının linkini de aşağı bırakıyorum.
Bırakamazsın, kanal yok şu an. <laughs>
Var farz ederim, bıraktım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım.
İyi uykular kanka.
Sağ ol sana da. Hadi bakalım.